O kadar nimetlere sahibiz ki bir öğrencimin kanser vakası yaşadı, ağız kanser oldu. Ağzındaki tükürük bezleri çalışmıyor. Şu sahip olduğumuz nimetlerin altını çizmeyi arzu ediyorum. Bir misal arz edeceğim. Çok önemli. Babasını hepimiz tanıyoruz. Çok zengin. Yüzlerini delmişler çocuğun. Ağzına hortumlar salmışlar. Onu bir cihaza bağlamışlar. Her iki dakikada bir yapay tükürük pompalıyorlar ki ağzına. Ağzındaki nem oluşsun. Nem yok ağzında. Kanatıyor, kavlatıyor dudak değdiği zaman. Gittim hastanede sarılmış oğluna. Hüngür hüngür ağlıyor. Beni görünce kalktı. Açtı kollarını. Ah hocam dedi. Halim görüyorsun değil mi dedi. Trilyonluk mallarımla çaresiz kaldım ben. Bir damla tükürüğe gücüm yetmiyor benim. Deseler ki senin oğlunun ağzında bir damla tükürük meydana geldi. Bütün malımı mülkümü bir kalemde silmeye hazırım. Ya bana zengin diyorlar. Bir damla tükürüğe gücü yetmeyen bir insan zengin olur mu Allah aşkına? Rabbim sen bizi ne kadar sevmişsin. Sen bize ne kadar paha biçilmez nimetler vermişsin. Ya Allah aşkına bunu bir hesap olmaz mı ya?